Trabzon olarak da bu noktada depremin ilk anından itibaren sabahın beşinde hemen harekete geçerek ilk duyduğumuz andan itibaren başta AFAD kurtarma ekibimiz ve Büyükşehir kurtarma ekibimizle birlikte o gün arkadaşlarımız yola çıktı. Hepinizin malumu. O gün hem bir taraftan tabii ki coğrafi koşullar, iklim koşulları, o zor koşullara rağmen gerek AFAD'ımızın arama kurtarma ekibi, gerek Büyükşehir Belediye'mizin arama kurtarma ekibi büyük bir mücadele göstererek oraya bir an önce ulaşma noktasında büyük bir çaba gösterdiler ve belli bir süre sonra oraya ulaştılar. Tabii afetin büyüklüğünü hepiniz biliyorsunuz. Çok geniş bir bölgede, on ilimizi kapsayan böyle bir afette tabii ki kolay bir süreç değildi. Ama arkadaşlarımız büyük bir gayret ve özveriyle gittikleri o bölgede gerçekten o mücadelede cansiparhane bir şekilde gece gündüz mücadele verdiler. İşte bugün burada o bir haftadır, bugün sekizinci günün dokuzuncu gününe doğru gidiyoruz. Gününde bu ilk gün giden toplamda Büyükşehir Belediye'mizin otuz dokuz kişilik arama kurtarma ekibi bu yoğun bir dokuz günlük bir süreci geçirdiler ve bugün ilimize döndüler. Şu an deprem bölgesinde e, bugün itibariyle üç bin iki yüz seksen üç personelimiz görev yapıyor. Yani bu üç bin iki yüz seksen üç personelimiz bizim yine onlarca iş makinamızla şu an o bölgedeler ve toplamda bizim orada şu an e, bizim iş makinamız üç yüz on dokuz iş makinamız var. Yine aynı şekilde arkadaşlarımız gerek enkaz kaldırmada gerek farklı işlerde orada kendilerine verilen görevleri e, yerine getiriyorlar. Trabzon olarak depremin olduğu ilk andan itibaren gerçekten müthiş bir seferberlik örneği gösterdik. Tüm kurumlarımızla, kuruluşlarımızla, odalarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla ve en önemlisi Trabzon, Trabzon'umuzun en önemli marka değeri olan Trabzonspor'umuzla birlikte o göstermiş olduğumuz o gayret, seferberlik inanın hepimizi çok çok duygulandırdı.
Gece saat e, on iki gibiydi değil mi arkadaşlar? on iki gibi Adıyaman'a girdik. E, tabii hemen e, işe koyulduk. Yani, e, ilk enkazımıza girdik. İşte Arkadaşlarımız ses dinlemesi yaptılar. Ses aldıklarını söylediler. Ayhan'dı değil mi?
Ayhan ve
Ayhan ve Enes. Biri yirmi bir yaşındaydı.
on sekiz.
on sekiz yaşında. İki genç, iki gencimizi işte e, sabaha kadar uğraştık.
on, yirmi bir on sekiz.
E, kurtardık, çıkardık, şükürler olsun. Daha sonra e, bunları diğerleri takip etti. Allah'a şükürler olsun. Kazasız belasız atlattık.